Hayattan daha fazla keyif almak isteyenler için tasarlandı. Dashad Group'un yeni projesiyle tanışın. SELARON şimdi satışta.
Bearing my soul to you
Bir adım ötede lüks ve konforun buluştuğu yer.
rain again.
Kumsal sahillere sadece 500 metre uzaklıkta, Long Beach'in hemen yanı başında hayalinizdeki yaşam sizi bekliyor.
There is a dusty room kept for a friend.
Zemin katta yer alan eşsiz dairelerimiz, özel bahçeler ve havuz erişimiyle size huzur dolu anlar sunuyor.
We used to be
Birinci katta ise muhteşem deniz ve orman manzaralarına hakim çatı teraslarıyla loft tarzı evlerimiz sizleri bekliyor. SELARON Residence, doğallıkla yaşamın buluştuğu yaşam merkezi. Ayrıntılı bilgi için
rain catchers. Come back to me like it was before.